Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda kuzenim var. Şey bildiğiniz gibi şey. Neydi lan? Şey yaptık. Sezon finali yaptık. Neydi o? Neydi o? Zengin fakir sezon finali. Neyse şimdi normal halime geçeceğim. Durun. İlk önce dışarıdan göstereyim. Şöyle güzel. Şöyle güzel bir görüntü var. Lan. Aa, şurada bir pembe bir ev var.
Nerede? Ben göremiyorum.
Lan o kişi kim? Lan!
Lan ses geliyor.
Biri var. Lan biri kıhlıyor. Oha, uçağı var lan. Kaç. Durun durun, ben ona bakacağım. Meral ama Sümeyye gel.
Geleceğim.
Hala kıhlıyor. Dur. Durdu galiba. Ay çok komik kıhlıyor o kişi. Durun bakacağım şimdi ona. Geliyorum. Kıhlayan kişi. Bulup. Aa, orada bekliyor, bir yerlere bakıyor.
Neredesin?
Ağaç mı ne kırıyor lan?
Aa dur, ben acıkmışım ama.
Lan yaprak kırıyor. Geliyorum.
Bekle beni. Ölersin.
Hayır. Hey, hey.
Neredesin?
Dur şuna dokunayım diye görmüyor galiba.
Neredesin?
Ben buradayım. O kişiye bakıyorum. Arkadaşlar.
Aa, dur isminizi görüyorum.
Hey.
Ne ne?
Aa! Lan oha. Lan golem gibi bir şey var. Blue, blue, blue. Lan aşağı üst tarafta. Vuracağım ben sana. Gel buraya. Lan yardım et Sümeyye.
Geldim.
Sümeyye bak suratına, bak suratına. <laughs> Kaç kaç kaç.
Pişme.
Sümeyye kaç.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Kaç, seni öldürür, benim canım azaldı. Hayır, reklam çıktı. Blue. Lan bana vurdu, bana vurdu.
Aa, sana vurdum. Oo, öldürdüm.
Bu öldürdün mü?
Evet.
O cana lan. O kişi bir kere daha doğabilen kişi galiba. Ben onu hikayesini okudum.
Diyeceğim ev nerede? Ha. Ben çarşamba.
Onun sadece 10 tane canı var.
Neden çok hızlı acıkıyorum?
Ama bu onun evi değil galiba. Çünkü Sümeyye biz
Girip bakalım bir. Ne oldu?
sandığı açık kalmış. Oha. Yemekler var ama çalmayalım. Gel. Ama burada başka biri yaşıyordu değil mi Sümeyye? Burada hiç kimse yoktu aslında. Böyle bomboş duran bir evde. Onun olamaz.
O yüzden yıkalım hadi.
Hayır hayır, yıkmayalım. Belki sahibi gelir.
Neden ben yıkıyorum?
Belki sahibi gelir. Ama o kişi değil bence.
Ben çok acıktım, hadi. Bir şeyler yiyeceğim.
Hop çıktım. Lan oğlum. Bulup. Bulup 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 bulup.
Ben acıkıyorum.
Bulup bulup bulup. Tamam. Ben çok acıktım.
Ben de.
Pişmiş et yiyeceğim ben.
Ben kurabiye yiyeceğim.
Pişmiş et yok mu?
Ben şimdi gidiyorum.
Lan o ses ne?
Oha.
Lan lan evimize gelmiş.
Aha gördüm. Ne? Nerede?
Geberttim. <laughs> Bir baktım evimizde çıktı.
Nasıl? Ciddi misin?
Yemin ederim.
Ben görmedim. Nasıl?
Sen neredesin ki?
Ben arkandayım şu an. Ama dışarı çıkamıyorum.
Bir baktım. Aha orada. Evet orada geliyor. Geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
<laughs> Dur dur, kapıyı kilitleyelim.
Aa, vuruyor, vuruyor.
<laughs> Bunun 30 tane mi ne canı vardı?
Evet, beni dışarıda bırakmıyor. Oh, vurdum.
Bunların 30 tane 10 tane canı vardı evet.
Vurdum.
Lan oğlum reklam çıktı ya. Arkadaşlar reklam çıkabilir. Arkadaşlar kapıyı kilitleyelim mi? Asla giremez. Hop. Tamam.
Eve girmem.
Hadi uyuyalım artık.
Biri eve girmem gerek dedi.
Ben zombileri çıkarım uyuyacağım. Ben uyuyacağım.
Ben neden şey yapıyorum?
Ben uyuyacağım.
Hemen uyuyalım. O kişi inşallah kapımızı bir daha şey yapmaz, çalmaz.
Bir dakika. Ben de uyuyorum lan.
Uyanmışım lan. Ben neden öylesin bakınıyorum?
Ben neden hala uyuyorum?
Aa orada biri var.
Hayır, gece o şu an.
Kapıyı kırdım.
Merhaba. Merhaba.
Hey şu ev sizin değil mi?
Benim evim yok da.
Pembe ev.
Bakayım. Aa, evet ama evimde bir şey kalmadı. Evim çok soğuk. Bana bir şeyler verir misin?
Bir tane canavar vardı sizin evinizde duruyordu. Böyle yakınlarında.
Tamam. Neyse.
Aa koyun.
Ben artık
Oha tekte öldürdüm.
evin etrafında iskeletler var.
O zaman isterseniz bizim evde kalın. Olur mu Sümeyye?
Olur gel.
Olur, iyi olur.
Ne?
Yürüyeceğim bugün.
Uyudum ben.
Yürüyemiyor bu da.
Yürümeyi öğrenen ilk kişi.
Ben senin üst katında yatacağım.
Lan o horlama ne?
Uyu. Mehmet uyu.
Uyudum. Şunu tokat atacağım bak birazdan ya. Nasıl bir uyuşu? Lan hala mı akşam?
Mehmet, Leo B'de basma.
Leave bed'e basmadım.
Basma. Yat hemen. Biz uyuyalım.
Oh be çok horladım bugün. Ah.
Allah'ım.
Sakın şaşırtma seni. Her neyse size bir
Allah yanlışlıkla vurdum.
Ay.
şeyler yiyelim.
<laughs> Allah iyi dedi. Gelin.
Bir şey söyleyeceğim. O canavarın içinde evinde bıçak var mıydı?
Evet.
O benimdi. Bana verir misiniz? Ben onu gördüm. Benim evime girmişti. Bıçakla çıktı.
Bence siz şöyle bir şey yapın. Size pencere yapalım.
Neden? Hayır, ben penceresi daha iyi.
Ama o kişi zaten sonsuz dek öldü. Ben onu yanlış hesaplamışım. O kişi sonsuz dek öldü.
Bir şey söyleyeceğim. İskeletler var.
Beni öldürüyorlar zaten. Şu anda ölmek üzereyim yemin ederim. Sana şöyle yapalım. Şöyle pencere yapalım senin şuraya.
Ben batmış mıyım?
Lan yanıyorum. Yanan zombi beni gebertecek oğlum. Bak sen. Lan öldüremedim ha.
Teşekkürler. Evimdeki canavarları öldürdünüz.
Dur ilk önce senin şuralarını kıralım.
Hayır, ben canım istemiyorum.
İskeletler var orada.
Cam istemiyorum.
Cam koymayacağız zaten. Camsız yaşasın.
Niye kırıyorsunuz acaba?
Ben bir duş alayım.
O kişiyi göreriz hem.
Bir ton. Ha, vuruyormuş. Saçmalama. Aa, vuruyormuş.
Şöyle kıralım.
Allah belanı.
Siz bana neden kötü kötü bakıyorsunuz?
Kötü kötü bakmıyorum. 7 camım var benim. 7 tane blok açın.
Ya niye vuramıyorum ben sana?
Can var mı sende?
Evet.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Tamam, güzel. Güzel güzel güzel.
Şuraya pembe bloğumu koyun.
Koymayacağım.
Niye?
Yok ki.
Kırdıklarınız neydi?
Ya neden iskelet var?
Ya onlar kırınca gelmiyor. Onlar çok sert bir şey. Değişik bir şey onlar.
Ama canavarlar benden benim evime bakar.
Hayır aman. O canavar zaten öldü. Asla size gelemez. Ben onu 30 canla ölüyor sanıyordum.
O beni nereden duyuyor be?
Neymiş lan bu?
Sesin geliyor buraya kadar. Bağırarak konuşuyorsun.
Merhaba. Merhaba hanımefendi. Ne yapıyorsun?
Yatak koymaya çalışıyorum.
Neyse hadi.
<laughs> Tepeme koyuyordum. Ne yapıyorsun?
Hadi artık.
Hanımefendi gidin acaba. Gider misiniz evimden?
Öf ya. Çok sıkıldım. Aha. O kişi.
Onları kandırdım.
Ne?
Şimdi onları öldüreceğim.
Bizi öldürecek. Tamam. Sümeyye. Bizi öldürecekmiş o kişi. Allah özür. Gel geç. Eve gir. Evde saklan. Şimdi onu pusu kuracağız. Tamam mı?
Sanırım evdeler.
Şöyle saklanalım bir yere. Nasıl, nereye saklanabiliriz?
Allah, iskelet var.
İskelet var diyor bir de.
Yatağın en üstüne çıkalım.
Ne?
Yatağın en
Aynen, en üstte bakmaz. Sonra üzerine atlarız, ölür. Şuraya gel Sümeyye, benim yanıma gel. Bak.
Çabuk olmam gerek.
Dur ben şuraya geçiyorum.
Tamam. Aynen. Zaten bakmaz.
Düştüm.
Hızlıca çık. Gelebilir.
Oraya nasıl atlayacağım?
Atlarsın ya.
Ya reklam.
Hadi ya artık gelsin şu kişi, gelmedi.
Ya merak etme. Oh, geliyor, gördüm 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 gördüm, geliyor.
Neredeler?
Ya! Ya, o öleceksin. <laughs> Ah, hazır Sümeyye.
Bana vur. Öldürdüm.
Sonsuza dek geberdi.
Geri döndüm.
Ne?
Ben sizi unutmayacağım.
Bu son canı. Onu öldürürsek? Onu öldürürsek artık bir daha gelmez.
Hayır. Hemen kaçmam gerek. Hayır.
Öldü.
Ne yapıyorsunuz?
Aha hay.
Öldürdün mü?
Neler kum toplamışsın.
Geliyor.
Bu son canın. Öldüğünde artık gelemeyeceksin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.